Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan ve bu videomuzda Brawl Stars'ın yepyeni güncellemesini birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım sunucuya bağlanıyorum, değişmiş. elli dokuz bin altın mı? Sen ne diyorsun? altmış bir bin altınım oldu arkadaşlar. Neden bu kadar geldi anlamadım. Ee, en son kulüp şeyleri değişecek diyorlardı ki o değişmiş zaten. Kulüp, e, eşya olayları değişmiş arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. dokuz taşa hepsini alabiliyoruz. Ah be, almayı çok isterdim. Gerçekten ama hiç dokuz taşım dahi yok. Bir tane ücretsiz mega kutumuz var. Bunları açacağız. Üç tınım var şu anda. Gerçekten çok iyi oldu. altmış birin ben altına, gerçi burada bir geliştirebileceğimiz bir karakter yok ama gelen her şeyi buradan satın alabilirim arkadaşlar. Şunları satın alayım isterseniz. kırk dört altına, buna otuz sekiz altına. Acaba arkadaşlarıma ne kadar geldi? Bana bu kadar geldiyse altmış bir bin geldi yani, az gelmedi ama benim dört bine yakın <clears throat> eşya bilmem neyim vardı arkadaşlar. Herhalde ondan bir altmış bin altın geldi diye düşünüyorum. Şöyle bir, e, isterseniz mega kutumuzu açalım. Açtık bakalım, altı yazdı. Gerçi bende eksik olan bir karakter yok ama bir aksesuar geldi. Bazar röntgen aksesuarı geldi. Güzel oldu. Şunu alabilsem gerçekten çok güzel olurdu ama alamıyorum maalesef. Hani hepsini mi veriyor? Aynen, set şeklinde veriyor. Evet, e, kötü oldu. Bakalım başka ne gelmiş. Şöyle bir bakalım. Edgar'a bir eşya bölmesinden açacağım zaten. Süper dolum destansı eşya. Bu destansı eşyaları açmaya çalışın arkadaşlar. Ücretsiz hakkınızda. Çünkü normali bakın bin altın, bu bin beş yüz altın. Yalnız Cin'e de bir aksesuar basabilirim. Cin de arada oynuyorum yani. Cin'inki de iki bin istiyor, elimle konuş. Elime konuş. Ama Cin Edgar'a daha çok oynadığım için Edgar tercih ederim tabi. Destansı eşya bastım. bin beş yüze destansı eşya bastım. Edgar süper dolum. Bence çok iyi bir aksesuar ve hatta Aha, yetmiyormuş. Edgar'a şey basacağım. Aa dur. Ee, bin üç yüz yetmiş bir. Edgar'ı şimdi maxlayabiliriz. Buradan kulüpler e, liginden buradan Edgar'a basacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Edgar'a bastım. Kalan altmış iki altında cebime düştü. Şimdi buradan Edgar'ı basabiliriz iki bin sekiz yüz altına ve Edgar max oldu arkadaşlar. Edgar'ımı maxladım. Artı olarak bir de e, Edgar'a ben öfke kullanıyordum fakat öfke basar mıyım bilmiyorum. Kalkan basmak sanki daha mantıklı gibi geldi. bin altına da kalkanımızı basmış olalım ve Edgar'ımızı maxlamış olduk. Mükemmel oldu bence. Edgar böyle çok daha iyi arkadaşlar. Ma-, bakalım başka neler değişmiş. Yeni karakterimiz gelmemiş daha. Sam'i basabiliriz. Sam'e de, e, aksesuar açıldı ve aksesuarları altını alabiliyoruz ama gerek yok. Altını böyle saçma sapan harman vurup savurmaya hiç gerek yok.
Zaten aksesuarlar zamanla çıkacaktır. Bir sonraki hesabımıza geçip mega kutu açalım bakalım. Evet, Fabulous Oblivion hesabımızdayız. Bu hesabımızda da bir mega kutumuz var. Bakalım mega kutumuzdan ne çıkacak? Bayağı da bir görevlerimiz var. Eğer bu video izlenirse bu görevleri de yapıp daha sonrasında sandık açılımına geçmek istiyorum açıkçası. Buraya da bir ücretsiz mega kutumuz geldi. Açalım bakalım. E, hayır, tabii ki de satın almayacağız bunu. altı yazdı. altıya bir karakter verir mi? Vermez. Çünkü bu hesap biraz cenabet bir hesap arkadaşlar. Ondan dolayı gelmiyor. Bir sonraki hesabımızda bir hesaptayız. Bu hesap da benim arada arada kullandığım bir hesap sayılır. Gerçekten bu hesapta zamanın iyi hesaplarındandı. Şöyle bir gelelim. Zaten market bayağı bir eski kalmış görmüş olduğunuz gibi. Burada da elli taşımız varmış. elli taşımız da aslında şey veriyor mu? Hmm, yeni oyuncu simgesi yok. Buna ihtiyacımız yok ama sanırım e, buradaki emoji bölümünü vermiyor. Şurada bir büyük kutumuz varmış. Gerçi açamıyormuşuz ama. Buradan da bir mega kutumuzu açalım bakalım. beş yazdı. beş yazınca maalesef bir şey çıkmıyor. Bu hesapta bir cenabetlik var gerçekten. Klan giriş ödüllerini kaçırdın. Ne oldu hakkında bilgim yok ama bu hesapta da Gus'ımız vardı. Gus zaten bedava verilen bir karakter olduğu için çok da siklemedim açıkçası. Bir sonraki hesaba geçelim. Çikolata Cigara adında bir hesaptayım bu kez. Bakalım buradaki hesabımızda mega kutumuzda neler çıkacak. Yani tabii ki de şey değil ama çok güzel bir hesap değil ama fena da bir hesap değil. İsterseniz bir oranlarımızı bir kontrol edelim mega kutuyu açmadan önce. Burada da on beş taşımız varmış. Bir bakalım oranlarımıza. Dok-, efsane ve dokuz yüz doksan yedi bilmiyorum ne olur. Hiç zannetmiyorum ama bir deneyelim bakalım. yedi yazdı. iki tane karakter geliyor herhalde. Çünkü bu hesabımızda aksesuar yok diye hatırlıyordum. Varmış. Ve bir karakter galiba hızlı dolum geldi. Çok saçma gerçekten. Bu oyuna ben bu hesabı bayağı bir emek harcadım ve sadece kazandığım karakterler bazından tut Grom'una iyi değil. Bir sonraki hesabımıza geçelim. Bakalım burada ne yapabileceğiz gerçekten. Herhalde bu hesaba da bir şeyler çıkartabiliriz diye düşünüyorum. Bu arada bu hesapta Leon'umuz var. kırk dokuz taşımız olsa şekerci Leon'u alabilirdik. Ama yokmuş. Gerçi kasatabiliriz, bilmiyorum. Hemen bir bakalım isterseniz oranlarımıza. Şöyle. Efsane ve sıfır nokta yüz elli zaten bu hesap bin beş yüz kupada olmasına rağmen Spike, Leon ve Ash var. Yani güzel karakterleri var açıkçası. Tahminimce bir şey çıkmayacak ama bir açalım. Evet, beş yazdı. Tahminimce bir şey çıkmadı. Genel olarak güncelleme bu şekildeydi. Beğendiniz mi? Yorumlara yazarsınız beğendiyseniz. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.